Kazandığımız savaş yok kardeşim. Bütün savaşların hepsini kaybettik. Hepsini kaybettik. Şitraf. Bu eleman iyi kanka bak. Bu eleman harbiden güveniyorum. Bunun videoları eğlenceli olacak.
Compramos carros y
<laughs>
Aradığını bulana kadar saç stili öneriyorum.
Bu ne oğlum ya? <laughs> Bu salak saçma videolar ne? Havalı. Of. O cesedi.
Arkamdaki gördüğünüz resmi görürseniz şaşıracaksınız. Arkamdaki adam Kur'an'a hakaret ettiği için Allah-u Teala bu hale getirdi.
yüz elli beş.
İşte izleyin.
Ya ben sen manyak mısın? Bu videoları neden bu kadar uzun tutuyorsun? Deli ya kanka. Vallahi deli, büyük deli bu.
Ha, bu da alınmadı. Problem yoxdur, pulumuz başımızdan aşır. Həblə bir kilo pomidoru israf eləyib axırda tuturuq. Şaq böldük. Pomidorları az yüz eləyib dabanımızı yuduğumuz sudan götürüb üstünə tökürük. Oyuncaq
Ne oluyor oğlum? Bu ne lan? Kanka bu arada ben Doom'un müziklerini çok seviyorum ya. Harbiden çok taşşaklı müzikleri var. Tam benlik amına koyayım. Bu ne? Her şey yoğurt mu? Bizi böyle mi tanıyorlar gerçekten? Harbi bu mu? İyisin asker.
Are you a male or female?
Olay yerine geri dön.
An email.
Bana ne?
طلتها أقوى من السحر، لما شفتها قلبي دق تلات دقات.
Kafam çok kulis tuvaletinde kıza boş konuşmalar.
Başladı yine ya.
Kulis tuvaletinde kıza saç. Kafam çok güzel müzik.
Abicim şu benim dalgayı bir salar mısınız? Bu aynalarda sağda solda bir eskortun fotoğrafına koymuş jigoloyum diye amına koyduğumun çocuğu. Sinir oldum geldikçe bana bir de S S'ini atıyor Instagram'dan nasıl iyi olmuş mu diyor.
Kafiye cümleler.
Allah Allah ya. Niye gülüyorsun oğlum? Komik mi? Niye gülüyorsun?
Adı Hakan Fidan. Tam bir sır küpü. Görevi MİT müsteşarı. Dokunulmazlık deseniz dokunulmazlık. Güven deseniz güven.
Bir Ebonivon aşığı da hiç.
Her şey var.
Son dostum, tek düşmanım.
Son düşmanım, ilk dostum.
Gaganda holigan, deplasman yasak, kepenk kapatmış tüm esnaflar kaçak. Kimi korkup da gözlerini kısacak, bu gece sabahın üzerine bas.
Oğlum çocuk gotik giyiniyor lan sadece. Gotik giyiniyor değil mi? Öyle diye biliyorum ben. Tarzı mı neymiş? O öyleymiş. Öyle diyor tarzına. Bu mesela gotik giyinmek. Neyse.
Oo, bir Ebonivon aşığı da hiç şaşırmadım.
Baba Bowie. Porno.
Level C beş.
Level C beş yok baklava ama görüntü harbiden tank baba.
Ama ama harbiden baba.
Selamlar büyük.
Oy. İyi yapmış lan.
Oo, bir Ebonivon aşığı da hiç şaşırmadım.
<laughs> Çok iyi. Oğlum böyle salak saçma şeyler almak çok istiyorum ya chat. Kanka bana böyle aptal aptal şeyler bulup Instagram'dan atsanız ya, alıp yayında inceleyelim. Aha geldi. Ananı götünden sikeyim. Füzyon.
Öyle. Ee, gördüğünüz gibi kolu da bugün hepsini bugün aldık.
Osur. Osur.
Bu kolun da garantisi var. Hatta kutusunu da alayım.
Oh.
Pardon arkadaşlar.
Afiyet. Afiyet.
Evet.
Sokak var
Bunun büyük ihtimalle annesi de böyle sabah kahvaltısında falan yumurta var ya, bana böyle kabir azabı gibi kokuyordur şimdi orası var böyle. Böyle ufacık attı ama böyle odanın camı açılmasın ölür kanka orada herkes. Herkes ölür.
ya, oraya gömsün.
Bu ne?
İki tane. Onu
Haziran'da doğdum. Keşke Ocak'ta doğsaydım ya. Koyayım.
Tekrar görüşürüz.
Yapacaksınız.
Sorun şu ki ben, sen iyi birine benziyorsun.
Irkçılık yapmayın ya.
Ama benim tipim değilsin.
Benden hoşlandığını sanmıştım.
Bu sen şeye dönüşmeden önceydi. Yani kendine dönmeden.
Benim neyim varmış?
Hiçbir şey.
Oğlum adam zaten suyu vardı, biraz daha su koydu. Helal lan krala. Oğlum deli meli manyağın teki, salak saçma arada sırada deli deli hareketler yapıyordu. Çok güzel adam ya. Harbiden çok güzel adam. Hadi bakayım. <clears throat> Hadi bakayım. What is this? Harbiden çok samimi adam. Cidden kalbi temiz, samimi.